Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, selamlar, saygılar, kanalımıza hoş geldiniz. Borsa İstanbul'un haberlerimiz sizler için devam ediyor. Sevgili dostlar, haftanın ikinci açılış günü ve yarın endeks kapalı. Bugün bist yüz endeksinin sıfır nokta on gibi negatiflikle kapattığını belirtelim. Evet, yükseliş maalesef görülmüyor şu anda ufukta ve saat on sekiz on beşte arkadaşlar Orçay Ortaköy Çay Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin yatırımcıları şaşırtan bir haberle karşımıza çıktı. Bedelli sermaye arttırımı çıktı arkadaşlar, çıka çıka. Yatırımcılardan pek bedelli beklenmiyordu ama tabii ki bunun da olumlu tarafları da var, yok değil. Evet, yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Şirket seksen milyonluk mevcut sermayesini sermaye tavanının içerisinde kalma şartıyla yüzde dört yüz oranında arttırarak arkadaşlar dört yüz milyona çıkarıyor. yüzde dört yüzlük bir sermaye arttırımı söz konusu. bir lira rüçhan hakkı kullandırarak arkadaşlar. Evet. Burada da bütün bu anlattıklarımı açıklayan bir bilgilendirme sunulmuş. Bunlarla ilgili bir yönetim kurulu kararı alınmış, S P K'ya başvuru yapılmış. Tabii ki üç yüz yirmi milyon bu sermaye artışı doğru yerlerde kullanıldığı zaman şirketin geleceği açısından oldukça önemli bir yer olabilir. Ee, bu önemlidir. Bedelli sermaye arttırımları bazı durumlarda şirketlere çok olumlu yansır. Bunu belirtmekte fayda var. Yani çoğu durumda yansır aslında. Şirketler denetimli olduğu için sonuçta para iyi bir yerlerde kullanıldığında, doğru bir strateji ile kullanıldığında bedelli sermaye arttırımlarının çoğu zaman bedelsizlerden daha faydalı olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler. Orçay Ortaköy Çay Sanayi yüzde dört yüz bedelli sermaye artırımı kararı almış durumda. Bunu duyuruyoruz. Hepinize selamlar tekrardan. Bu iş henüz yolun başı, S P K'nın onayı gelmedi. Bu sadece bir yönetim kurulu kararı arkadaşlar. Buradaki bilgiler yatırım tavsiyesi taşımaz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.